Yakışık oğulları, Vlad Dracula bildiğimiz adıyla ve Radu, yakışıklı Radu olarak bilinen Radu, birlikte... sebep vermiş olan Radu. Dedikodulara da biraz <laughs> sebep vermiş olan Nasıl Radu. Nasıl dedikodular? Fatih'le ilişkisi olduğu belli yerlerde ama kaynaklarda rastlanmamakla birlikte böyle dedikodular dolanıyor. Bu Tarih bir söylenti tabi, söylenti diye düşünüyorum. Yani. Bizim bildiğimiz o korku saçan Drakula'nın erkek kardeşi. Erkek kardeşi yakışıklı kim dediniz? Radu. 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 Selfrumos ee, yani yakışıklı anlamına geliyor. Radu ile Fatih'in ee, Fatih Sultan Mehmet'in bir ilişkisi olduğuna dair dedikodu çıkartıyorlar. Ben bilmiyorum. Ee, ama böyle bir söylenti olduğu söyleniyor. Nerede yazıyor bu nerede söyleniyor? Yani işte değişik kaynaklarda daha sonra çünkü özellikle Şimdi böyle farkındayım insanlar özellikle bu ıı, tarihi karakterlerle ilgili böyle şeyler söylenince çok infial yaratıyor. Dolayısıyla dikkatli konuşmak lazım. Ama ...daha sonraki yerlerde karşıya çıkıyor bu çünkü... ...özellikle Osmanlı figürü malum çok... ...korkutucu ve... E, ...böyle... ninnilerdeki ...canavar figürü olarak çıktığı için... ...daha sonra bu tür böyle tarihi canavarlarla birleştirilip... E, ...efsanevi bir hal alıyor dolayısıyla bunlar büyük yani o dönemin kaynaklarında hiç yok sonradan... ...üretilmiş hikayeler, türetilmiş. türetilmiş hikayeler. Bir de i̇şte zaten bu tarz hikayelerin olduğu hani anlatılarda... Bazı şeylerin abartıldığı işin içine işte dedikoduların da katıldığı ya da Türkleri kötülemek adına zaten o dönem değil mi? Osmanlıyla ile Türk'ün sizin kitaplarınızda da görüyoruz. Evet. O birebir örtüşüyorlar evet. ve birazdan da bahsedeceğiz sizin İslam korkusu ve Türk korkusu adı altında iki kitabınız var. Hı hı. Hani Türklere dair o korkuların hangi hikayelerden hangi kaynaklardan edindiğini insan